Selamun aleyküm. Ee, ülkemin güzel insanları. Merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, size e, başıma gelen bazı e, olayla ilgili açıklama yapmak istiyorum. Ee, ben Gezgin Zulfikar Kol olarak şu anda Malezya Kuala Lumpur'dayım. Ee, dört beş gün önce mi desem, bir hafta olarak mı desem tam olarak hatırlayamıyorum ama belki de iki haftada olmuş olabilir. Kuala Lumpur'da e, üç dört tane e, Türk arkadaşlarımızla karşılaştık. Yani karşılaştım diyeyim. E, arkadaşımızın bir tanesi burada e, bazı sıkıntılar yaşamış. Bu arada arkadaşıma geçmiş olsun dileklerimi yeniden tekrarlıyorum. İsim vermek istemiyorum, kendisi iyi bir arkadaşımız. Allah bir daha öyle şeyleri başına getirmesin inşallah. Ee, şimdi bu arkadaşlarımızın içinden bir tanesi benim hakkımda e, YouTube'da e, benim iznim haberim olmadan aramızda geçen e, sohbeti YouTube'da e, karalama şeklinde e, YouTube'a atarak paylaşmış. Ve e, bazı konuşmalarımda e, arkadaşa anlatmış olduğum konuların farklı yere çekilmesini istemiyorum. E, tabiri caizse örnek göstermiş olduğum konuları da bizzat olmuş gibi anlatarak ee, böyle bir videoda konuşma yapması beni ister istemez rahatsız etti. Yani bu açıklamayı ben e, bu arkadaş için yapmıyorum. Yani insanlarımızın e, gerçi benim kişiliğimin nasıl birisi olduğunu az çok insanlar biliyordur. Ben ezgin büyümüş bir insanım. Bir kardeşinizim. Fakat bu e, arkadaşın nedeni, niyeti, amacı ne olduğunu bilmediğim için ben Türktür, arkadaştır dedim. Kendisine bir selam verdim. Ben hani dünyanın neresinde olursa olsun, nerede e, Türk arkadaşımız, kardeşimiz olsun, elimden geldiği kadar e, yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben maddi yönden yardımcı olamıyorum ama Geliyorlar ya işte kardeşim veya abi veya kardeş, biz şuraya gideceğiz. Nerede nasıl gidebiliriz? İşte yardımcı olabilir misin? Bildiğim bir şeyse arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Bunu bile farklı bir şekilde yorumlayarak, farklı bir şekilde anlatması ve arkamdan da farklı bir şekilde konuşması delikanlılığa sığacağını zannetmiyorum ki bu arkadaşımızın kişilikle ilgili bir sıkıntısı var. Yani bu kişilik bozukluğunun olduğunu düşünüyorum ki zaten benim üzerimden para kazanacağını zannediyor. Yani o zaten ava çıkmış. Hani ben kimi düşürebilirim, kime işte bunu yaparım, video çekerim. Arkadaşım bak, sen şimdi bu şekilde yapıyorsun. Yaptın. Şimdi bak arkadaşım, yani özür diliyorum sizlere. Kusura bakmayın. Bu arkadaşım için bu sözü söyleyeceğim. Yani, yani bu kelimeyi kullanacağım ona. Her kuşun eti yenmez kardeşim. Hangi ülkeden olursan ol, hangi ee, şehirden olursan ol, hangi memleketten olursan ol. Sen bu şekilde yaptığın sürece hem bulunduğun ülkeni, hem bulunduğun şehrini, bak Adanalıyım diyorsun, Adana'daki insanları ve Adanalıları küçük düşürmüş oluyorsun kardeşim. Yani demek senin kişiliğin bozuk. Herkesi kendin gibi zannediyorsun. Anladın mı? Arkadaşım ben senin gibi baba parasıyla yollara çıkmadım. Senin amacın nedir? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bilmiyorum ama böyle ufak tefek şeylerin peşine düşme. Belli ki arayışlardasın. Ama bak sana şunu söylüyorum. Her kuşun eti yenmez kardeşim. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Nerede olursan ol, seni bulacağım. Bak sana o kadar söylüyorum. Bak yukarıda Allah var. Seni bulacağım. Sen de o kadar delikanlıysan, o kadar yüreğin yetiyorsa, kendine güveniyorsan görüşelim arkadaşım. Görüşelim ya. O kadar kendine güveniyor. Oğlum kelime kaşarlığı yapmayacaksın. İcraat yapacaksın. Anladın mı? Bir de karı gibi arkadan konuşun. Oğlum benim önümden konuşamıyorsun. Arkamdan konuşun. Arkamdan konuşan zaten benim karımdır la.
Anladın mı? Senin kişiliğin bozuk. İnsanlardan faydalanmaya çalışıyorsun. İnsanların boşluğundan faydalanmaya çalışıyorsun. O gün sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Onu videoya çekmişsin. Çek oğlum, sıkıntı yok. Oğlum bizim kimseden çekindiğimiz yok. Kimseden korktuğumuz yok. Oğlum kimsenin hakkına girdiğimiz yok. Hırsızlık mı yapıyorsun? Mesela şu an sen hırsızlık yaptın. Benim hakkımda video çekip paylaştın. Ne oldu oğlum? Madalya mı taktılar sana? He? Ne oldu? Üç kuruş para için insan harcamak kolay mı lan bu kadar? He? Kolay mı? He? Söyle bakayım. Senin kişiliğin belli oldu. O videoyu attığında zaten insanlar senin konuşmanı anladılar. Ne kadar karaktersiz, ne kadar böyle yaramaz bir adam olduğunu, boş beleş, gereksiz bir adam olduğunu zaten anlıyorlar insanlar. Yani ben bir şey anlatmam oğlum. Ben bunu sana anlatmıyorum aslında. Anladın mı? İnsanlar yanlış anlamasın. İnsanlar hani benim konuşmadı. Bunlar konuşmadığı için demek ki doğru demesinler diye ben açıklama yapıyorum kardeş. Sen artık kafanda nasıl yer ediyorsan et. Allah büyüktür. Dağa dağa kavuşmaz. İnsan insana kavuşur. Hangi ülkede denk geliriz? Hangi şehirde denk geliriz? Allah büyüktür. Allah ya sana verir ya bana verir kardeş. Yani sen hızlı bir kardeşe benziyorsun. Ben hızlı gitmem kardeş. Yavaş giderim, işimi sağlama alırım, sağlam yaparım ben. Sen anladın o işi. Anladın mı kardeş? Bana kaşarlık sökmez lan çakal. Bana senin kaşarlığın sökmez oğlum. Ama seni bulacağım. Bak sana o kadar söylüyorum kardeş. Seni bulacağım oğlum. Her kuşun eti yenmez. Benim kaybedecek bir şeyim yok kardeş. Sen rahat ol. Ben beklerim. Severim beklemesini. Sen rahat ol. Ben seni bulacağım kardeş. Görüşeceğiz seninle.